Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Sim doksan dokuza gelen Christmas güncellemesinin Part iki versiyonunu inceleyeceğiz. Uçan titanlar geldi, posta kutusu geldi, yeni hediyeler ve Shiny Relic'ler geldi. Haritadaki yerlerini göstermeye çalışacağım. Secret Event geldi. Yeni levelli potionlar ve kitaplar geldi. Level on bir rank geldi arkadaşlar. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Gelelim yirmi beş tane saklı hediyeye. Bir tanesi arkadaşlar transfer kutusunun hemen arkasında. İkincisi hemen on beşe zıplıyorsunuz ve buradaki büyük ağacın arkasına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada yirmi ikiye geliyorsunuz, yüzüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki tepeden topluyorsunuz. yirmi beşi birinci rebirth attığımız yere geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen arkasındaki kolonda zaten, onu da hemen buradan alalım. yirmi sekize füze makinesine gidiyorsunuz. Tam karşısında arkadaşlar, burada da bir tane var. Hemen otuz ikiye geliyorsunuz. otuz ikide de hediyelerin yanında duran kaktüsün hemen arkasında. Buradan da otuz dokuza geldim arkadaşlar. Hemen karşımızda zaten, bunu da aldım. Bir tane de burada var. Buradan da kırk beşe Chest Rush'ın hemen karşısına geliyorsunuz arkadaşlar. Ağacın arkasında da bir tane var. Oradan devam ettikten sonra buradaki potion makinesinin arkasında bir tane var. Buradan da dümdüz ilerledikten sonra tam karşınızda lavın içinde bir tane var. Şimdi elli ikiye geldik arkadaşlar. Buradaki bambu ağaçlarının evlerinin orada bir tane var. Hemen ilerledikten sonra şu kayaların yanına saklamışlar, bir tane de burada var. Oradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kayanın yanına da hemen bir tane saklamışlar. Klan kalesinin önünde hemen bir tane var arkadaşlar. Klan tabelasının hemen arkasında bir tane var. Pembe şatonun önünde hemen bir tane var. elli dokuza geliyorsunuz. Şuradaki ikili evin hemen arkasında bir tane var. Hemen altmış üçe zıplıyoruz arkadaşlar. Yeni bölümler zaten, buradaki buzun hemen arkasında bir tane var. Donmuş Preston abinin hemen yanında bir tane var ki bunu canlı yayında almıştık. Oradan devam ediyorsunuz. Burada bir evler var. Evlerin yukarısına çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Hemen buradaki evin yanında bir tane var. Aşağı inip devam ediyorsunuz. Şuradaki kardan adamın arkasında bir tane var. Bunu da dün aldık. Donmuş şatonun önünde de hemen bir tane var. Bunu da dün almıştık. Son bölgede bir ev var arkadaşlar. Bu evin çatısında da yine bir tane var. Ve karşısındaki tren vagonunun hemen altında da yine bir tane var. Son olarak elli bire geliyorsunuz. elli birde şu ikili evin hemen arkasında yine bir tane var arkadaşlar. Böylece bitmiş oldu. Geliyoruz elli dokuza ve Shiny Relic'leri alacağız arkadaşlar. Şurada dumanı tüten bir ev var. Hemen onun arkasına geliyorsunuz. Orada bir tane var Shiny Relic. Bu bir olacak. Kartopu satan tüccarın yanında hemen bir tane var. Bu iki oldu arkadaşlar. Yine donmuş Preston abinin arkasının oralarda bir tane var arkadaşlar. üç oldu. Yine o gösterdiğim evlerden yukarıya çıkıyorsunuz. Kardan adamın arkasında bir tane var. Sonuncusunu ben almıştım dün akşam, göstereyim. O da trenin üstünde arkadaşlar, bir tane sonuncusu. Bu arada Secret Event'e denk geldik arkadaşlar. Saat tamlarda geliyor bu Secret Event. Yani Santa geliyor, size böyle hediyeler dağıtıyor.
Peşinden koşmanız <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Haritayı tamamlaması on dakika falan sürüyor. O yüzden ben hepsini gösteremeyeceğim tabii ki. Ve dün akşam bayağı bir hediye açtık Titan hediyelerinden. Belki Titan çıkartır mıyız diye. Ama arkadaşlar onun yerine bir sürü huge pet çıkarttık. Hemen onları göstermek istiyorum. İlk attığımda bir şey çıkmamıştı. İkincisinde de ben fark etmedim arkadaşlar ama huge çıkmış. Chat söyledi huge çıktığını, ben duymamıştım. O yüzden hemen açmaya devam ettim arkadaşlar. Devam etsin diye şansımız. sekizli attım, sonra yedili attım arkadaşlar. Bakalım içinden ne gelecek. Ben, ben bayağı bir şaşırdım açıkçası. Bakın şuraya bir tane huge spamlandı ama ben chat'e baktığım için göremedim. Son anda görüyorum huge geldiğini arkadaşlar. Arkasından hemen bir tane daha geliyor ve iki tane aynı anda huge çıkartmış oluyoruz. Ben bayağı bir şaşırıyorum gerçekten. Sonra üç tane daha açıyorum arkadaşlar. Bunu da kazıktan satan arkadaşlara buradan selam olsun. bir milyondan sattılar bana tanesini, huge çıkıyor diye arkadaşlar. Şimdi bakalım ne çıkartacağım. Bakın üç tanesini bir milyondan almıştım. Bir tane huge geldi gördüğünüz gibi üç taneden. Sonra bir tane daha geldi. üçte iki huge çıkarttık arkadaşlar. iki tane huge gerçekten güzel oldu benim için. Update bilgilerinden de göstereyim arkadaşlar. Enchant kitapları level beşe kadar yükseltilebiliyordu. Artık altıya kadar yükseltilebiliyor. Potion'lar da altıya kadar yükseltilebiliyordu. Artık yediye kadar yükseltilebiliyor. Hemen birkaç tane göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Damage normalde yüzde doksan damage hasarı veriyor ve bir saat sadece tanesi arkadaşlar. Yeni gelen level yedide ise yüzde yüzde beş arkadaşlar damage veriyor. Ve bir saat on dakika sürüyor tanesi. Değer mi değmez mi bilmiyorum. Çok zor yani yapması. O yüzden ben yapmıyorum arkadaşlar. Gelelim kitaplardan birkaç tane örnek vereceğim. Lucky beşlerde mesela yüzde doksan beş şansınız varken arkadaşlar altıya çıkarttığınızda yüzde yüz on şansınız var. Yine diğer yaptığım kitapları göstereyim. Diamond'lar arkadaşlar altı leveller yüzde kırk beş daha fazla diamond veriyor. Yani şu anda Fortune'u geçtiler arkadaşlar. Treasure Hunter'larda da yüzde otuzdan yüzde otuz beşe çıktı drop şansı arkadaşlar. Bu da bayağı bir iyi oldu. Kritik altılarda arkadaşlar yüzde on dörtten yüzde on yediye çıktı şansı, kritik vurma şansı. Bu da bayağı bir iyi oldu. Bir tane de Strong yapabildim. Strong beşler arkadaşlar biliyorsunuz yüzde yetmiş beş daha fazla güç veriyordu petlerinize. Artık Strong altıda yüzde doksan daha fazla güç alabiliyorsunuz. Şöyle shop'tan da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an sadece sadece Silver Dragon'un uçma yeteneği var. Diğer hiçbir Titan Pet'in uçma yeteneği yok maalesef. Peki uçma işlemi nasıl oluyor? Space'e basıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar basarsanız o kadar yükseliyor. Basabildiğim kadar basıyorum mesela. Bakalım ne kadar yükselecek.
Ee, buraya kadar yükseldi. Daha fazla yükselemiyor mesela gördüğünüz gibi. Ama gerçekten yüksekteyiz. Gerçekten çok yüksekteyiz abi. Bütün haritayı, her şeyi neredeyse görebiliyorum. İstediğiniz yere uçarak gidebiliyorsunuz. Yukarıya kaldırırsanız yukarıya uçuyor. Aşağı indirseniz e, yönünüzü aşağıya doğru gidiyor görmüş olduğunuz gibi. E, bayağı bir eğlenceli ya. <laughs> Bayağı bir güzel bence. Ben bayağı sevdim açıkçası. Ve son olarak da plazaya Diamond Party gelmiş arkadaşlar. Aa doğru, posta kutumuz da vardı. Posta kutusunu da hemen göstereyim. Şöyle bir mailbox'ımız var. Posta kutumuz var arkadaşlar. Yani Pet Simulator'daki posta kutusu daha iyiydi. Çünkü gelen hediyelere tek tek tıklamanız gerekiyor. Sonra ne yazdığını unutup geriye de dönemiyorsunuz. Çok sıkıntılı. Yani pet göndermek istediğiniz zaman yine buraya tıklıyorsunuz. Elmas göndermek istediğiniz zaman buraya yazıyorsunuz. Et işaretiyle başlayan isminizi mutlaka yazıyorsunuz göndermek istediğiniz kişinin arkadaşlar. Ve buraya da mutlaka mesaj yazmanız gerekiyor. on K elmasa gönderebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Ve bir de oyuna bedava kaykay eklendi arkadaşlar. Hatta bu kaykay shop'ta iki yüz elli Robux diye biliyorum ben. Aa bir dakika, gerçekten vardı ama ya iki yüz elli Robux falan değil miydi? Kaldırmışlar kaykayı galiba bedava verdikleri için. Onun yerine başka şeyler eklemişler galiba. Bunu da nereden alıyoruz? Yine görevlerden arkadaşlar, bedava stand vermişlerdi biliyorsunuz ki şimdi bedava da hoverboard veriyorlar. Bence gerçekten güzel yani. Üşenmezseniz yan hesap açıp açıp alırsanız arkadaşlar yani e, satabilir misiniz bilmiyorum. kırk K'dan elli K'dan falan satarsınız. Yine bir bir milyon iki milyon üç alacak kadar bence e, yarayabilir, yani işinize yarayabilir, bilmiyorum. Şimdi bir plazaya geldim arkadaşlar çünkü plazada bir değişiklik var. Artık Diamond Party verebiliyorsunuz. Peki Diamond Party'ler ne kadara mal oluyor bakalım. Of, you don't have enough diamond diyor. Ne kadara gidiyor bilmiyorum ama benim düşüncem bir on milyon elmas gidiyordur herhalde ya. on milyon elmas falan gidiyor olabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Her şeyi göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.